Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Evet, buradan işimiz bitiyor. Zaten isim ve anne isim alıyoruz ve şöyle bir dairemiz var. Daireyi kuruyoruz. Şimdi bu 7 tayfadan 5'e indiriyoruz. 5 tayfadan bu eve gelen kim? Bunun ismini bulmamız gerekir. İsmini bulmadığımız müddetçe biz bu evin içindeki yangını kesme imkanımız mümkün değil. Bu ismi sadece bu işe musallat olan ve kullanılan bayanın ismiyle celbedeceğiz. Bakın. Uğultu gelince bana söyleyin.
Geldi.
Tamam. Bak uğultu geldi. Yani ben geliyorum diye. Aslında biz bunu canlı yapabiliriz. Yani hamile olduğundan risk olmasın diye yapmayacağım. Biz bunun ismini alacağız. İsmi benim kulağıma gelecek. Bunun adı Sildep Rana. Bakın adı bu kadar basit. Her şeyi yapan şu isimdir. Arap kavmindedir. Adı Sildep Rana. Bu ismi biz yakıyoruz.
Bu kimin ismi hocam?
Bu 5 tayfadan bir Arap kavmine ait kafircinin padişahının ismidir. Defne yaprağını yaktığınızda